Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mezuna kalan öğrencilerimizle ilgili konuşuyoruz. YGS, LYS süreci geçti ve arkadaşlar hayalinizdeki üniversite ve bölüme gitmek için mezuna kaldıysanız, yani bir yıl daha hazırlanıyorsanız o zaman arkadaşlar birkaç önemli noktaya değinmek istiyorum sizinle. Birinci olay arkadaşlar, kararlarınızı asla sorgulamamak ve başkalarının özellikle kararlarınızla ilgili yorumlarına biraz daha fazla kulaklarınızı tıkamak arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Şundan dolayı. Çünkü çevrenizde sınav açıklandığında ya da yakın arkadaşlarınız üniversiteye gittiğinde, herhangi bir bölüme gittiğinde büyük ihtimalle birçok şey duyacaksınız. Psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız hedefinizin peşinden koştuğunuzu unutmayın arkadaşlar. Sizin bir hedefiniz var. Evet. Arkadaşlarınız gitmiş olabilir, yakınlarınız gitmiş olabilir, bir üniversite bir bölüme gitmiş olabilirler. Hepsine hayırlı olsun. Ama siz şimdi yeni baştan ve dikkatli bir şekilde sınava hazırlanıyorsanız kararlarınızı asla sorgulamayın. İkinci madde arkadaşlar, hazırlanırken en fazla yaşanılan sıkıntılardan bir tanesi kendini özellikle bomboş bir dünyada hissetmek. Yani kendini boşlukta hissetmek. Evet, kendini boşlukta hissediyorsan hemen toparlanmalısın. İkinci maddemiz bu. Neden biliyor musun arkadaşım? Çünkü şundan dolayı. Evet, kendinle ilgili bir hedefin var yeni baştan ve çok ciddi anlamda gerçekleştirmek istiyorsun ama bir an bazen hem olumlu hem olumsuz ve bazen de hiç bilemediğin birçok etken seni bomboş bir dünyaya itmeye çalışabilir. İşte burada yapman gereken şeyi söylüyorum. Burada yapman gereken şey kendine yeni baştan bir hedef oluşturmak. Hayır, bölümü zaten söylüyorsun. Yani kendinle ilgili olarak zaten bir bölüm hedefin var ki bu yıl hazırlanıyorsun. Şunu kastediyorum. Evet, günün hedefi ya da en azından birkaç günün hedefini yeniden oluştur. Günlük hedefi oluşturursan kendinle ilgili olarak işte o zaman yeniden toparlanacaksın. Çünkü zihni boş bırakma. Zihni boş bırakırsan sürekli bazen seni eleştirmek isteyebilir. Bazen eskileri, yanlışları ya da hataları göstermeye çalışabilir. İşte onunla alakalı yapman gereken şey zihni boş bırakma. Hedefini düşün ama hedefin sadece bir yıl sonraki YGS ya da LYS süreci sonundaki hedefin değil. Günlük hedefini de çok net tutmalısın arkadaşım. Bu da seni boşluğun dışına taşıyacak. Ve son olarak dikkat etmen gereken şeyi söylüyorum. Üçüncü maddemiz. Ders çalışma düzeninle ilgili olarak. Bazen şunu yapan arkadaşlarımız var. Birden bastıranlar, birden çok çalışmaya çalışanlar, birden bütün eforunu sarf etme. Evet, bütün eforunu bir anda hemen halletmek istiyorsan, bütün eforunu bir anda hemen yansıtmak istiyorsan günün içinde yanlış yapıyorsun.
Sakın böyle bir şey yapma. Yapman gerekeni söylüyorum. Yapman gereken şey küçük adımlarla ve asla bırakmadan adımlarını sağlam atmak. Sen bunu yapabilirsin. Bak, iyi bir hedef için buradasın ve bunun için de çok sıkı bir çalışma düzeninde olmalısın. Ama bir maraton koştuğunu düşün. Nefesini dengelemek durumundasın, enerjini dengelemek durumundasın ve ne zaman depar atacağını bilmek durumundasın. Bu bir maraton. Ve bunu koşarken bütün enerjini bir anda sarf etmemeni istiyorum. Kendine çok iyi bak ve yıl boyunca bizi takip et. Seninle beraber olacağız. Aklındaki soruları, içindeki psikolojik durumları birlikte paylaşacağız. Bay bay.